Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir yeni bölümle daha sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde e, kırık diş operasyonu biletimizi aldık. iki nokta iki gigabaytlık bir güncelleme gelmişti C S G O'ya dün gece. O yüzden e, bugün yeni ulaştım. Şu an bileti aldım. Bir görevlere falan bakalım isterseniz. Mesela ilk açtığımızda etkin görevler şeklinde birinci hafta etkinliklerim sıralanıyor. Mesela kurşunsuz seçkin, seçkin kırık diş oynarken round kazan. O şekilde de size e, yıldızlar veriyor. Yıldızlarla da alışveriş yapabiliyorsunuz. Düz vites rekabetçi demiş. Mesela Engage oynarken round kazan demiş. E, ondan sonra hangisi var? Toplu üretim var. Onda da Engage oynarken yirmi beş düşman öldür demiş. İfşa var. O Anka'nın yeri saptandı. Ne planladıklarını öğren var. Hani değişik bir sürü serüven olayı getirmişler. Isınmada basit eğlence. Ancient'ta oynarken A kırk yedi, M A dört veya M dört A bir ile düşman öldür demiş. Clutch kontrolü, geri alışlar oynarken round kazan, kar ve buz yavaş git, tehlikeli bölge, Frostbite oynarken düşman öldür şeklinde sıralanıyor. Buraya baktığınız zaman da e, usta ajan, komutan Mi, usta ajanları falan filan yıldızları topladıkça ona göre açmaya çalışacağız. İlerleyen bölümlerde muhtemelen onları, e, açarız diyeyim yani. Yıldızları topladıktan sonra özellikle ben şu an kurşunsuz seçkine girdim. iki round falan olabildik. Bayağı karşıya sağlam rakipler denk gelmişti. Solo girince öyle oldu diyelim. Ruslar falan geldi hemen zaten. Şimdi kar ve buza gireceğim. Bir önceki elde girdim. Gerçekten nasıl diyeyim size, P U B G gibi yapmışlar ama Payday görüntüsü de var. Enfes, harika bir olay diyeyim sizlere. Hani böyle istediğiniz itemlar yukarıdan, e, İHA'larla falan getiriliyor. Yok asansörler var. İşte paraları topluyorsunuz yerlerden ve itemler şu ana kadar ben hiçbir oyunda denk gelmedim. Hani böyle bir şekle. Hani karşınızdaki adamı öldürdüm, öldürdüğünüzde mesela kutuda normalden alırsınız ya itemleri. Fakat bunda dağılıyor. Yerlere falan dağılıyor. Çok değişik bir ambiyans var. E, Frostbite tehlikeli bölge demiş. Başlangıç bölgeni seçiyorsun. Ekipman bul ya da satın al demiş. Tabletinle istihbarat topla. Genişleyen tehlike bölge, bölgeden kaçın. Hayatta kalan son oyuncu olarak kazan. P U B G modeli, e, alan falan daralıyor en sonda. Takımlı da girilebiliyor büyük ihtimal. Hani iki kişi falan. Çünkü geçen elde karşıma denk gelmişti. Adamlar iki kişi bastı bir anda.
Muhtemelen bakalım ne isteyecek. Şöyle bir karşımıza çıksın bakalım. Oyuncuları bekleyene kadar bu şekilde size atıyor arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorsunuz etrafa falan filan hesabı. Şimdi benim takım arkadaşım mesela şu mavi olan öldü. Şu an yine burada biri var. Evet arkadaşlar. Bir dakika bir bekle ya. Bir şey anlatıyoruz ya. Bir şey anlatıyoruz. Bir dakika. Heh, takım arkadaşımız burada. İki kişi başlatıyor. Adam, adam yere düşsün. Bir bekle, bir bekle. Evet. Vreli Burek. Onu öldük arkadaşlar. Harita mükemmel bir harita yapmışlar cidden. Hani görüntü kalitesi olduğu zaman benim olayım okeydir. Şurada bir tünel varmış. Evet. Kankam sen nereye gidiyorsun? Oo, kankam kaçtı gibi. Şöyle bir yaklaşsak. Valorant'tan bir, an, bir anda C S G O'ya geçince de aim falan her şey değişiyor tabii ki. Mermi bitti mesela şu an. Bir yerden gidip mermi almam gerekiyor. Bir, biri yere silah attı. Oo, çip var hatta en sevdiğim. Kankam bir dakika şunu bir doldursa. Evet. Şöyle başlıyoruz. Mangan hala hayatta diyor. Bir oyuncu bağlanmadığı için şu an maç iptal ediliyor diyor. Bunu yapma ama. Dur bakalım bir dakika. Oyuncu Tandova oyundan ayrıldı. Zaman aşımı falan filan. Burada bir sonlandıralım. O zaman videoyu bir sonraki bölümde görüşelim. Da devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an için ee, para falan arıyoruz. Bir silah milah bir şeyler. Yerden itemleri çekiyoruz böyle. Şu an çok değişik bir takım arkadaşına denk geldim. Biraz bir silah lazım ya. Kasa açmak için silah veya araç gerektirir. Abi şu an bir şey bulamadık yani. Bir bakıyorum sağa sola. Oo, altta adam var. Evet arkadaşlar, yönümüzü bu şekilde değiştiriyoruz. Bu arada İHA'lar falan gidiyor. Ne isteyelim ya? Bir M P, bir M P yedimiz var bizim. Tamam, M P yedimiz bize gelsin. İHA'larla alıyoruz. Mükemmel bir olay gerçekten. Aşağıda kimler var? Şöyle bir aşağı insem mi ben? Şuradan bir kenardan bir canım gitmeden.
Flash bombası. Aha. Benim silahımı mı getirdin sen? Eyvallah kanks. Evet arkadaşlar, böyle silahınız geliyor İHA'larla. Burada adam var mı? İtemimiz var mı? Şöyle bir bakıyoruz her tarafa. Şu an ilk bölüm olacak gerçekten. Ben de heyecanlıyım. Cephane. Of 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 of. Çok iyi abi. Buranın kapısı açılıyor mu müdür? Müdür, buranın kapısı açılmıyormuş.
Six enemies remaining.
Oo, paraları hemen alalım abi. Çökelim paralara. Karşıda bir yerde sağda solda var mı? Oy oy oy, M P beş. Değişsek mi ya? Değişsek mi değişmesek mi? Ama mermisi yok şimdi ya. Hadi bir de, bir de onunla uğraşmayalım. Mermi şu an bulduk. Cephaneyi falan da ayarladık. Ne isteyebiliriz ya? Bir şey isteyelim mi? Ne isteyelim? Cephane, e, balastik kalkan, zırh kask gönder bana ya. Bana onu gönder. Başka alabileceğimiz bir şey var mı? Sağlık iğnesi falan alırız zaten. K-, kalmış altı kişi. Şöyle elimize bir silah çekelim. Bu arada attın mı yere? Evet, arkadaşı doğana kadar, görene kadar diyelim daha doğrusu, öldük. Devam edeceğiz bakalım. Sonra yeniden doğulacak. Şu an var ya, benim silah, benim silah da yok, adamda P doksan çekmiş işte. Keşke birazcık daha bekleyip P doksanı çekseydik.
Four enemies remaining.
Paraşütle yine aynı yerimize atlayalım abi. Silah var mı burada? dört düşman kalmış. Takım arkadaşımız yaşadığı için muhtemelen yeniden başlatıyor bizi oyuna. Yeniden, ama tabii ki hiçbir şey yok. Şu takım arkadaşımızda bir şey var mıdır? Paraları falan koftiliyoruz da. Evet. Şöyle biraz da alanın içine... Abi silah gelmedi bana. Bana hemen bir silah gönderin abi. beş yedi falan bir şeyler gönderin bana. En azından bir tane silahımız olsun arkadaşlar. Şu an hiç silah yok. Glock var. Glock'la nereye, nereye kadar gideceğiz? Oo. Fullledik falan filan.
Tamam, süper. İHA'mız geldi arkadaşlar. Yere bırakır mısın silah? Yani five seven bizim kafadan işimizi görür belki ya. Biz neredeyiz? Tamam, güvenli bölgedeyiz biz ya. Sıkıntı yok. Güzel. Oo, görüntüler mükemmel abi ya. Bunu ses çıkarsın diye mi böyle yaptınız ki? Bak mesela şu an dört düşman kaldı. Bizim arkadaş gelmiş ama muhtemelen A F K. Adam oyun bitti falan zannetti sanırsam. Şu an canı yüz yirmi idi. Aynen. Love görüntüsü yapmışlar. Çift baret diye boş ver ya. Bize şimdilik bu yeterli. Ha, bizim arkadaş da geldi hemen. Bak mesela oradan böyle bir <clears throat> bütün manga üyeleri ölmüş. Bizim adamı da öldürdü büyük ihtimal. Bu arada biz de, e, üçüncü olarak bitirmiş olduk. Bu şekilde size ilk bölümde C S G O'ya yeni gelen güncellemenin bir modunu tanıtmış olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.